Günaydın dostlar. Bugün yine kısa bir videoyla sizinle buluştuk. Bugün gene e, bir tıp mensubunun, daha doğrusu sonradan e, hekim olmuş bir ölüme yakın deneyimcinin deneyimini paylaşacağız. Mark Donough, Mark McDonough. E, kendisi Amerika'da yaşıyor ve henüz daha onlu yaşlardayken evlerinde çıkan yangında iki tane kardeşini kurtarıyor. Ama kendisinde de yüzde yetmiş civarında bir yanıkla hastaneye götürülüyor. Çok zor bir zaman geçiriyor. Yani bu zor zamanda tabii kurtarılması çok zor görünen bir dönemde e, hastaneye gittiği esnada yaşadığı bir deneyim var. E, hastane diyor ameliyat aldılar. Bir an ama ben her şeyi duyuyorum diyor. İşte normalde anestezi vermiş olmalarına rağmen e, işte karnımı açıyorlar, kollarımdan kanlar akıyor, bunların hepsini hissediyorum. Acı hissediyorum ama felç halinde gibiyim, hiçbir şey söyleyemiyorum. O anda birden bütün acılarım bittiğini ve böyle sanki oturur gibi iki kolum havada bir koltuğun kollarına konulmuş gibi yükseldiğimi gördüm. Bedenimi gördüm, bedenimdeki yaraları gördüm. Sonra sıcak bir ışık bana doğru geldi ve başımı kaldırdığımda bir ışık tünelinden oldum ve oraya doğru yükselmekte olduğumu. Ben dedim herhalde öldüm. Ee, sonra tamamen ışıklardan oluşan bir meydana vardım. Çok fazla ayrıntılı değil deneyimi ama ben size kısaca anlatıp etkileri açısından önemli olduğu için bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, ve sonrasında orada bir heyet sanki oturdu ve benim tekrar geri dönmem gerektiğini ne karar verdi henüz vaktimin dolmadığına, halbuki Rabbimle beraberdim ve evimde hissediyordum. Ee, o esnada bana bilgi verildi. Evet, çok acılar çekeceksin, çok ameliyatlar çekeceksin ama yaşaman lazım ve iyileşeceksin denildi. Onun üzerine bir anda kendimi bedenimde buldum. on gün sonra uyandığımda demişler ki senin hem bir mucizesin ve kahramansın, hem iki tane kardeşini kurtardın. Senin bu halde uyanman bir bir mucize e demişler. Ancak ondan sonra hızlı bir şekilde iyileşmeye, tabii bir sürü ameliyatlar geçiriyor gene. Orada yanık ünitesi başhekimi kendisine Cenab-ı Hak bazen karşımıza böyle insanlar çıkarır. Hayatın zor zamanlarında bize yaptıkları ya da söyledikleriyle yol gösteren, rehberlik eden insanlar çıkarır. Ben onlara Hızır diyorum.
Niye Hızır diyorum? Çünkü hayatınızın Hızır nedir? Hayatınızın zor bir zamanında sizi düştüğünüz sıkıntıdan, çukurdan çekip çıkaran kişi. Hayatımızda gerçekten adı Mehmet, Kemal, Hasan, Ayşe, Fatma olan böyle insanlarla zaman zaman karşılaşabiliyoruz. O anda fark etmiyoruz bile. Ama sonra düşündüğümüzde görüyoruz ki çok büyük bir sıkıntıdan bizi çekip çıkarmış. E Hızır'ın görevi ne ki? Hızır'ın kaç surette göründüğünü biliyor muyuz? Dolayısıyla o insanlara da ben Hızır, Hızır diyorum. İşte bu arkadaşımızın da, Mark'ın da Hızır'ı o hekim olmuş. Hem onu teselli etmiş, hem tedavi etmiş, hem yol göstermiş. Diyor ki verdiği ilk ders, bardağın dolu tarafına bak. Eğer bardağın dolu tarafına bakmazsan hayatı kurtaramazsın. Sonra iyileşiyor. Gene onun etkisiyle. O arada kalp krizi geçiriyor. Bir ara o acılardan uyuşturucu müptelası oluyor ve sonra hepsinden kurtuluyor. Yine o işte Hızır'ının rehberliğinde tıp eğitimi almaya karar veriyor. Ve plastik cerrah oluyor. Sonra o hayatını kurtaran, hayatını yönlendiren hekimiyle beraber aynı birimde çalışan bir şu anda estetik cerrah, uzman cerrah. E, kendisiyle aynı kaderi yaşamış olanlara ibretlik e, tedaviler uygulamak suretiyle, yani onların hayatını kurtarmak için elinden gelen, aynı zamanda manevi rehberlik yapmaya çalışan birisi konumuna yükseliyor. Bu deneyim bu kadar belki ama asıl önemli olan o kısa deneyim esnasında aldığı dersler ve Cenab-ı Hakk'ın ondan sonra bizim hayatımızda hep var olduğuna inandığımız rehber meleğini bir insan suretinde karşısına çıkarıp hayatını kurtarmasında. Diyor ki, bütün bu deneyimlerden anladığım, deneyimin, yaşadıklarımın hepsinden anladığım şey şu. Eğer Rabbimiz istemezse bize hiçbir şey olmaz. Derler ya hani insanı ölümden koruyan ecelidir diye. E, eceliniz gelmemişse, vaktiniz saatiniz de olmamışsa kimse bir şey yapamaz. İkincisi, bardağın dolu tarafını görmeyi öğrenirsek hayatta başarılı olabiliriz, hayata tutunabiliriz, bu sınavı başarıyla tamamlayabiliriz. Bu deneyimi size nakleder hale gelmeden önce birkaç tane deneyim daha okudum. Benzer şeyler denk geldi. Tevafuktur. Yani yine yanmış, elektrikten yanmış başka bir askerin de mesela deneyim var aynı şekilde. Aynı şeyleri yaşıyorlar. Siz seçeceksiniz yolunuzu. Bu hayattaki sınavı kazanma tarzınızı siz belirleyeceksiniz. Siz odaklanmazsınız. Siz ben yapacağım, ben başaracağım demezseniz. Başarmaya değil, kaybetmeye odaklanır. Başarmaya değil, sebeplere, kaybettiren sebeplere odaklanırsan ve başkasını suçlamaya devam ederseniz, kendinizi kurtarmaya çalışmazsanız hiçbir zaman hayatta başarılı ve mutlu olamazsınız. Onun için bu deneyimlerle çıkarılan, düşünün, yani vücudun yüzde yetmişi yanmış, kurtarılamayacak gibi görünen birisi sonrasında kalp krizi geçiriyor ve uyuşturucu müptelası bile oluyor. Bütün sonrasında bunlar hepsini yenip aşıp cerrah oluyor. Hayat kurtarmaya başlıyor. Dolayısıyla hiç kimse için bunlar imkansız değil. Umutsuz olmayın. Hayat çok zorluklara dolu. Ee, izleyicilerimin yazdığı bütün yorumları okudum ve cevap verdim biliyorsunuz. O yorumların içinde gerçekten çok ağır hayat hikayeleri de var. Çok ağır sınavlar var. Ama unutmayın, Rabbimiz hiç kimseye taşıyamayacağı bir yükü yüklemez. Siz gerçekten güçlü ruhlarsınız ki sizin sınavınız ağır verilmiş. Ve gerçekten taşıyabileceğiniz sınavlar onlar. Kimimiz engelli doğuyoruz, kimimiz ağır hastalıklarla mücadele ediyoruz, kimimiz çok çetin aile şartları yaşıyoruz, çok sevdiklerimizi kaybediyoruz ya da çok hiç beklemediğimiz insanlardan beklemediğimiz ihanetler görüyoruz. Bütün bunlara direnmeyi öğrenmek zorundayız. Direndikçe sınavı kazanacağız. Ve hepimizin içinde bunu kazanma potansiyeli var. Ben çok bunaldığım zaman size de tavsiye ederim. İnşirah suresini okuyorum. Türkçe mealini okuyun. Bakın orada Rabbim ne diyor? Sizi hiç yalnız bırakmadığını belli ediyor. Biz senin gönlünü genişletmedik mi o darlıktan sonra? Her güçlükten sonra ferahlık vardır, rahatlık vardır, kolaylık vardır diyor. Öyleyse her güçlükten sonra bir kolaylığın geleceğini, her karanlık geceden sonra bir sabahın geleceğini umut ederek ve kararlı olarak hiç kimse durup dururken gelip sizi elinizden tutup kurtarmayacak. Siz talep edeceksiniz. Siz gayret edeceksiniz. Siz kazanacağınıza odaklanacaksınız. Siz karar verip dua ettikten sonra Rabbiniz sizi kurtaracak ve kendiniz kurtuluşa vesile olacaksınız. Fiili sebeplere başvurmadan hiçbir zaman başarıya ulaşılmaz. Bugün böyle bunları anlatmak size içimden geldi. Onun için sizinle bunları paylaşıyorum. Umutsuz olmayın. Hangi kötülükle karşılaşmış olursanız olun, insanlardan umudunuzu kesmeyin. İyi olmaya ve iyilik yapmaya devam. Rabbim hepimizin sınavını kolaylaştırsın ve sınavını aslında kolaylaştırmaktan da çok başarıyla tamamlamayı, yükselmiş bir bilinçle ve güçlü bir ruhla öbür aleme gitmeyi nasip etsin. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.